Bilmiyorum arkadaşlar, hepinize bugün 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 bugün. Evet. <laughs> Ee, en izlediğim video. Kardeşime bakacağım ve kardeşim ne kadar zor bir insan, ne kadar kötü bir insan ve ne kadar acımasız bir insan olduğunu siz bilmiyorsunuz. Şimdi kardeşim gelecek. Ben hızlıca üstümü değiştirip geleyim bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi ablam burada. Burada burası ne diye soruyorsunuz. Niye bu kadar boş diye sormayın çünkü burası bir normal odası yani şöyle. Burada bir sürü çıkartıyoruz, şunu şöyle koyuyoruz. Bir, bir, iki, üç, bir. Hamza'nın bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Abla. Bugün yani en mutlu günü çünkü ben neyi dokunacağım uyumak zorundayım. Bir sürü şeytani planlarım, planlarım var ona. O görecek bugün benden çekeceği var. Hem zaten o bir kere. Ha. <laughs> Ne oluyor bakayım burada? Hiçbir şey. Ama arkadaşlar bilmiyor ki bu video serisi benimle devam edecek. O da benim istediğim her şeyi alacak bir gün boyunca. Ben kaçar. Gel buraya. Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım. İlk olarak A V M falan yapacağım. <coughs> Abla ya. Kardeşim kes ya. Bu da günahcısın. Ya abla. Ya abla ya. Ya üf. İlk olarak yemek yiyeceğiz. Gelin prensesim. Benim kucağıma düşecek. Tamam prensesim. Oturtur beni şuraya. Ne istersiniz? Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü yemek yaptım. Gelin efendim. Oh rahat. Bakayım neler varmış tarifimizde. Bunu geç. Bunu da geç. Istakoz. Burada en pahalı yemekleri yapıyorum gördüğünüz gibi. Ben onu yaptım. Dedikten sonra neyse arkadaşlar, ben son yemekleri alayım gidelim.
Elimde sadece bir çeşit ürün var. Hmm, hızlıca bir şeyler yapalım. Dolapta da yapılacak hiçbir şey yok. Efendim buyurun bugünkü kahvaltınız. Hmm, bu ne ya, bu ne? <laughs> Bu güzel. Bu güzel ama. Bu ne ya? Hemen diğerlerini yapıyorum. Üf, sinir oldum şu kıza da. Ay, sinir oldum. Krep yapayım bana. Neyse bir kahve falan. Yaptım hadi ye artık kardeşim. Tamam mı? Ben de zaten şeyim var. Hmm. Hmm. Yemeyemedim bir türlü ya şunu. Ya artık şunu. Yeter ha. <laughs> Çok güzel. Bu ne be? Bu. Kaç olur? Hmm, yalayayım şöyle. Hmm. <laughs> Anne ya annemi yiyeyim ben. Ne oldu kraliçe? Gibi yemek yapmışsın ya, çok kötü ya, çok kötü. Hadi gel alışveriş yapmaya gidelim. Hey. Hadi gidelim alışveriş. Bana da yapacağız değil mi? Evet evet evet. Sana yapacağız hadi. Hadi gidip gelelim. Ablacığım niye bu çocuk benim oyun oynayacak? Ben oynayacak mıyım? Hayır be. Sen oynamayacaksın. Sen otur burada. Otur. Tamam. Neyse kamerayı ona verelim. Neyse arkadaşlar şimdi. Çık kapak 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 kapak. Aa, bu arada ben bunu bir videodan gösterebilirim arkadaşlar. Bakın. Hadi bakalım. Bir, iki, iki, üç. Ya üf, benim karakterim o kadar iyi değil ya. Olsaydı o zaman hiç umurumda değil bebe. Ne var bebek açıktı yani. Karada. Karısın karı, karı kapak. Hadi bir yukarı çıkalım bari anne abla. Ya da dur ben şuralara geç. Geçmem için. Çok kötü ya neyse. Kakamı yapacağım. Kakam geldi. İşte bunları da biliyor musunuz?
Hadi gidelim ablacığım. Kardeşim bununla mı? Evet ne var ya? Hadi ikinci kata. Heh, hadi ablacığım gel. Kapat şunu diyor. Kardeşim sen de be, ben tuvaletimi yapıyorum. Tuvaletimi yaparken niye çekeyim be size? Heh bitti. İyi ellerimi yıkamadım ya. İğrenç bir yıkama. E, yıkama yeri yok. Neyse şuradan suya gideyim. Ellerimi yıkayayım. Heh, bitirdim. Kurudum çekiyorum. Hadi gidelim. Ablacığım ben yıkarım ellerimi bitti için. İnşallah da para verdik kardeşim ya. Bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum. Tamam hadi bin azıcık. Ya önüme geçiyor ya. Önüme geçiyor ya. Burada böyle eşyaları falan var. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ve part iki yarın yapacağım çünkü çok yoruldum. Sizi seviyorum. Öp öpüyorum. Herkese iyi günler, iyi Ramazanlar. Ramazan ne Ramazan? Ben ne, ne Ramazan'a ne ra ne Ramazan'a ben konuşamadım anana. Hadi bay bay. Seni döverim kardeşim. Bana niye yazık etmiyorsun ya? Part ikide yine ben alacağım ama. Sus.